Çeliği, demiri, bir ekmeği dilimler gibi kesiyor, kalın kütükleri saniyede parçalıyor. İstanbul'da yaşayan bıçak ustası Soytürk Sönmez'in yaptığı bıçakların parçaladığı ve kestiği cisimler görenleri hayrete düşürüyor.
Gördüğünüz bu bıçakları bıçak ustası Soytürk Usta evinin bahçesinde bulunan mütevazi bir atölyesinde yapıyor. Yaptığı bıçaklara ne demir dayanıyor ne de kütük parçaları.
Genelde ağır hizmet bıçakları diye tabir ediyorum. Ben o şeyi kullanıyorum. Çünkü korkmadan her türlü şeyde, ağır şartta sizi yarı yolda bırakmayacak bıçaklar.
Neler yapabiliriz bunlarla?
Ee, bunlara ne yapabilirsiniz? Ağaç kesebilirsiniz, dal kesebilirsiniz. Yani kalın ağaç, mesela barınak yapacaksınız ormanda kullanabilirsiniz. Avda e, kestiğiniz hayvanı hayvan kesebilirsiniz, yüzebilirsiniz. Ee, ne bileyim, çok zorda kalırsanız demir kesebilirsiniz.
Soytürk Usta'nın hiçbir engel tanımayan bu bıçaklarının ismi zinciri bozan. Demiri bir ekmek parçası gibi kesen bu bıçağın yapımında bakın hangi malzemeler kullanılıyor.
Kesinlikle e, normal doğal malzeme, yani doğal malzeme derken e, içinde katkısı az olan çelik kullanmayı tercih ediyorum. Kara çelik. Hani eskilerin kullandığı çelikleri. Malzemeleri hurdacılardan. Hurdacılardan ya zaten üç çeşit malzeme kullanıyorum ben. Bir kamyon makası, e, rulman çeliği, büyük bilye çelikleri, bir de eğeler.
Soytürk bu bıçakları mütevazı atölyesinde yapıyor. Önce çeliği ateşte eritiyor, ardından başlıyor demiri dövmeye.
Önce kafamda bir profil şekli oluşturuyorum. E, yapmak istediğim bıçağın modelini oluşturuyorum. Parça kesiyorum. Ondan sonrası tamamen ocak ve örsün, örsün üzerinde döverek e, şekillendiriyorum işte.
Atölyenin içerisinde bulunan tezgahların geçmişi ise İkinci Dünya Savaşı'nın yaşandığı tarihe dayanıyor.
Örsüm e, Lokomo, Finlandiya malı bir örs. E, iki modeli var. A modeli, B modeli. B modeli çift boynuzlu.
Evet.
A modeli tek boynuzlu olan bir model. Buna kapanmış. Bunun, e, bu, bunun firması kapanmış Finlandiya'da.
Kapanmış.
Yani daha eski.
Evet.
Daha eski bir firma. Yani bin dokuz yüzlü başlara, bin sekiz yüzlü yıllara dayanan bir firma.
Evet.
Finlandiya malı. Bu tren, tren e, lokomotif falan yapan bir firmaymış.
Soytürk Usta'nın yaptığı zincir bozan bıçağı şimdi test edeceğiz. Elimizde bir çelik halat bulunuyor. Bu halatı biliyorsunuz metrobüs hattının güvenliğini sağlayan çelik halat. Bakalım ustanın yaptığı o bıçak bunu kesebilecek mi? Ustam buyurun. Gördüğünüz gibi beş saniye içerisinde ustamızın yaptığı o mükemmel bıçak çelik halatı paramparça yaptı. Önce yaptığımız testin çıtasını biraz daha yükseltiyoruz. Karşımızda hurda bir araç var. Bakalım ustamızın yaptığı o bıçak aracın kaportasını delecek mi? İzliyoruz. Başlayalım hocam.
Bu yaptığım en küçük bir bıçak, en küçük boy bir bıçak, en küçük bir boy bıçakla en az ne yapabiliriz bir görelim.
Bakalım şiddeti, etkisi nedir?
Bakalım ne yapacak.
Çok rahat bir şekilde arabanın kapısını bir et gibi deştiniz.
Aynen aynen öyle.
Soytürk Usta'nın yaptığı el emeği göz nuru demir kesen bıçakları ise dört yüz liradan satılıyor.